Günaydın.
Ya
Sabahın köründe <laughs> yeni bir gün.
al tipime bak Allah'ım ya, aşkım tişörtümü giymeye devam edelim.
Hadi giy. Evet, yeni bir günde sabahın köründen merhaba. Günaydın. Biz yine düştük yollara. <laughs> Günaydın, günaydın.
Yani sabahın köründe bu ses ne?
<laughs> Beylerimiz ve bayanlarımız tapınağında müzik yapıyorlar.
Neyse
Şimdi size onu göstereceğiz. Ses çok iyi geliyor.
ama sabahın köründe bu çok ses ya. Abi de şey. Burası Hint tapınağı arkadaşlar. Sabahın 6'sında ibadete başlıyorlar. Böyle bir şeyler yakıyorlar. Ne olduğunu bilmiyoruz ama değişik yani. Bak şimdi bu abime bak.
Şu an müzik canlı yapılıyor.
Şimdi biz Çin pazarına gideceğimiz için burada çok vaktimizi harcamıyoruz. Biz bura hakkında size birazcık bilgiden bahsetmiştik zaten. Hemen hızlıca Çin pazarına doğru. Daha doğrusu bit pazarı.
Evet, bit pazarına doğru.
Sabahın köründe kuruluyor. Pazara doğru gidelim.
Hadi gidelim bakalım neler bulacağız oralarda.
Gidelim, gidelim. Uykusuzluktan geberiyorum.
Ben hiç uyumadım.
Şimdi pazarın girişine doğru çekmeye devam edeceğiz.
Hadi bakalım.
Sabah sabah trafik başlamış. Bu arada bit pazarında neler var biliyor musunuz arkadaşlar? İkinci el ürünler, bazı ürünler sıfır. Bizim İstanbul'da Kadıköy Salı Pazarı gibi sanırım. Biz de ilk defa gidiyoruz. Yine bizi Derviş götürüyor. Derviş Bey'e salla bakayım.
Merhaba.
Bir de göz salla. <laughs>
Eğer 1000 like gelirse açarım da bu arada. 1000 like'ı açarım da yani.
O kadar da açanı Instagram'dan izlediler.
<laughs>
<laughs> Malezya gerçekten hayal kırıklığı ya. Gece sokakları, her videoda bunu söylemekten bıktım ama ucuz. Parayla gelirseniz ucuz. Parasız gelirseniz berbat. Biz ikisini de yaşadık. 22. katta da kaldık. Havuzlu otelde de kaldık.
Doydum.
Resepsiyonda da uyuduk. Yani hatta sokakta da uyuduk. <laughs> Ya şaka yapıyorum. Abartmayayım da. Ya ne güzel binalar var ya. Şöyle bir binaları rengarenk çeke çeke gidelim. Şu kuşu da çekiyorum. Sonra bitiyor. Yolumuza devam edeceğiz buradan. Evet, içeriye doğru giriyoruz ve ben hala uyuyorum aşkım.
Günaydın. Uyan artık.
Günaydın.
Oo, güzel.
Korkma. Evet, burası pazarın girişi. Aşkım ne alacağız peki? Ne arıyoruz?
Aşkım hiç bilmiyorum. Bir tane çanta almak istediğimi biliyorum.
Tamam.
Bir tane cüzdan almak istediğimi biliyorum.
Tamam.
Bir tane şalvar almak istediğimi biliyorum.
Bla bla bla.
<laughs> Birazcık abartıp seni kızdırayım dedim de kızmadın. <laughs>
Kızma kızma.
Şimdi gidiyoruz.
Aşkım hiç bilmiyoruz. Yani şu an bakalım ne bulacağız. Hoşumuza giden bir şey olursa ben biliyorsun heykelleri ve küçük biblocukları ve minik ufak minyatür şeyleri çok seviyorum. Belki bir iki tane bir şey alırım ama o kadar yani özellikle aradığımız bir şey yok aslında.
Hadi bakalım. Şöyle kurulmuşlar. Bakın öncelik kıyafetler olaraktan var. Ayakkabılar var. Şöyle güzel güzel şeyler de var. Hello, good morning. Good luck. Aşkım.
Bir tane.
Var mı beğendiğin bir şey?
Dur bakalım daha yeni başlıyoruz.
Şurada IQOS'lar var. Elektronik sigaralar. Şu dikkatimizi çeken bir şey olursa.
İnsanlar kendi kıyafetlerini de satıyor galiba.
Aşkım ikinci eller falan var. Güzel işte sevgilim.
Ay. Böyle çok kısıtlı tezgahları olan tezgahlar da var.
Ben şimdi söylüyorum. Ben buradan elektronik bir eşya bulursam alırım aşkım.
Tamam.
Ona göre.
Ben de biblolar, heykeller görürsem muhtemelen dayanamam.
Hadi bakalım. Şimdi neler göreceğiz? Biz de merak ediyoruz. Bu ama değişik değişik takılar var. Böyle kablolar, imitasyonlar, çantalar. Şöyle. Bakın altın görünümlü şeyler de var. Ama şu anda halen daha tam kurulmamış sanırım. Ya da toplanıyor artık yani bilmiyorum. Ama bize dediler ki 6.30'da açılıyor. Biz çünkü gece de geldik buraya.
Saat 3.30'da.
Evet 3.30'da da geldik. Yani daha kurulmamıştı ama 2-3 kişi vardı. Ben anlamadım bu işten ya.
Ben de anlamadım bu işten.
Bu bit pazarı dedikleri herhalde böyle küçük küçük oluyor.
Az kaldı asıl dükkanlar açılacak. Hala önündekiler kırılmamış.
Ha. Bu arada bit pazarı kapandıktan sonra satamadıkları eşyaları bildiğimiz çöpe atıyorlarmış. Bakın burada da atmışlar mesela. Hemen size göstereyim. Malezya'nın gece hayatı aşkım fare çıkmasın, dikkat et.
Oo, aşkım.
Yani aslında çok da hijyenik şeyler mi değiller mi bilmiyorum ama hani böyle bu arada mükemmel bir kuş sesi var.
Ay.
Nedir bu ya?
Gökyüzünü görebiliyor musun ağaçların arasından ne güzel görünüyor.
Evet. Şöyle göstereyim ben. Şu ağacın üstünde bir kuş var ama neresinde bilmiyorum. Aa, bavullar falan var. Çanta var.
Ay bu çanta güzelmiş herhalde.
Evet. Geze geze gideceğiz. Şöyle bir hızlıca bir göz atalım. Sıfır ürünler de var. Boxer'lar şöyle. 30 ringgit.
Aslında şalvardansa bunlar da güzelmiş ha.
Kargo pantolon onlar.
Sıfır. This? 20.
20.
20, 20. Yes, yes, 20.
O bana olmaz.
Bu olmazsa modelini göstereyim dedim. Bak arkada büyük bedenleri de var.
Gördüm. 20, 20 boxer'lar var.
Ne çarpı altıyla.
Şimdi burada yine bir şeyler var. Değişik.
Mataralar, gözlükler, oyuncaklar, şortlar, her şey var. Aşkım bu maymun olabilir ha. Sir, what is this? Wow, wow, wow.
Bella.
Bla, monkey.
What's that?
This monkey bird. Bula, bula, bula.
Snake ah.
Slika. Okay.
Whether the black color one. This bird is very, very black one.
Okay. Arkadaşlar ne olduğunu göremedim ama sesi duyuyorsunuz zaten. Neyse devam edelim aşkım. Burada yine şortlar var. Bakın. 3 ringgit. 10 ringgit. Burada elektronik eşya. Aşkım saat kordonları var burada. Alacaksan her bir.
Saat tamiri de yapıyor abi, canlı canlı sıcak sıcak.
YouTube ah. YouTube ah.
Yeah, YouTube'a.
You from Turkey?
Yes.
Same eh with your friend.
Yeah, my friend. Yes.
Ha, bu konuşan Tom değil mi?
Evet. PlayStation kolu var. Şöyle bakalım işe yarar bir şey var mı? Aşkım bir dakika.
25.
<clears throat> Aşkım bak bu iyiymiş.
Tak muat ke?
Ladies, this how much?
20 ringgit.
20. Burada da 20'ymiş aşkım.
Bizim diğer baktığımız yerde ne kadardı o? This one 10 ringgit.
This 10 ringgit? No.
Şuraya tut bakayım. O uzaklığı gösteriyor mu?
Kör ediyor bu. Önemli olan şey kör etmemesi lazım. Ya bak mesela buna bakınca kör olmuyorsun.
Aa, ben bunu hatırlıyorum. Ne yapayım? Bununla batarya şarj ediyorduk değil mi eskiden?
Evet, bizim evde var ondan.
Bizde de vardı. Eski telefonların bataryalarını.
Thank you so much. Power bank'ler, hoparlörler.
O da şey işte, eskinin powerbank'i.
Şurada bir pembe çanta var.
Çok kötü. Çok isterdim ama.
Bit pazarı böyle arkadaşlar. Saatler var bir sürü. İşe yarar bir şey var mı? Bakıyorum. Cüzdanlar var. Şöyle şu neymiş?
Ini Perak. Tiga.
Ah, yang ni pakai Johor ni.
This how much?
<laughs> Yeah.
How much?
25. 2 2 5. Stone is original stone. Yeah,
Original stone.
Original store.
Okay.
Akid Yaman.
Okay, thank you. Şurada bir şeyler var. Şu ne? Post cihazı. Ha, Instax Mini var burada. Saatler.
Aşkım Mustafa abim burayı görse çıldırır.
Evet.
Bir sürü parça saat.
Büyük ihtimal.
Kim bilir nelerin içinden neler, ne malzemeler iş görür.
Şunu merak ettim. Çöp olmuş tabi.
Bak şu da güzelmiş.
Evet, ona bakalım. O bayağı da ağır ama.
Ha, ölü.
Malezya'da bir saat yoğunluğu var. Neden anlamıyorum. Ama var yani. Buradan Abdurrahman Kaya abime de selamlar. Onun da zamanında burada saatlerle güzel anıları var. Parfümünden tut elektronik eşyasına, ev eşyalarına her şey var. Mikrofon bile var şurada. Şu an görüyorum yani. Burada ikinci el eşyalar var. Kumandalar, kasklar, her şey. Powerbankler, Japon yapıştırıcılar, parfümler. Burada dişler için çürükleri önleyen bir şeyler. Her şey var yani. Aşkım ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Aşkım çok karma karışık garip grup garip grup düşüncelerim var şu an.
Garip grup, garip grup. Bu abinin sabah tezgahına bakmıştık. Para satıyor bu abi de.
Böyle eski ütülerden koymuş.
Evet aşkım gördük ya sabah.
Ha, ben onları görmedim.
İlk bu abi açmıştı. Biz ilk geldiğimizde zaten tek açan da bu abiydi. Burada ayakkabılar var. Artık mantar mı olursunuz, başka bir şey mi olursunuz?
<laughs>
Bilmiyorum yani, elimi sürmeye korkuyorum. Delta burada. Dağıtır mı, dağıtır mı? 25 ringgit alınır. Hatta aşkım ne diyorsun?
Güzel görünüyor. Sanırım karşıdaki abinin olabilir. Temiz de değil mi?
Fermuarı evet. Şeye benziyor, temize benziyor ya.
Şöyle bakayım abiye pazarlık yapacak mı?
Kontrolümü yapayım.
Kalite kontrol.
How are you?
25, 25.
How are you? How are you?
Oh, fine, fine.
<laughs> 25.
25.
O 15'e
5, 25.
15'e alır mıyız?
alırım.
10 de.
10. Okay. 15.
20 dedi en son.
20 diyor.
Hello.
Biz bunu alıyoruz.
How much is it?
25 dedi, 20'ye indirdi.
Daha da pazarlık yaparsın oğlum. 25'e hemen iniyor. Ve 10 diyorlar. Hemen 5'e indiriyor. 2-3 ringiti alabilirim o zaman mesela. Anlaştınız mı 20'de?
Yok, anlaşmadık.
Yok yok.
15'e falan alırız.
Hadi sen iyi pazarlıkçıymışsın.
Kim ilgileniyor?
Sen Kayseriliymişsin.
Ben Erzincanlıyım.
Sana Kayserili diyorlar.
Kim ilgileniyor? Grab işine mi başlasak acaba? <laughs>
Altında bir yırtığı var.
Aa, düş biraz daha fiyatı o zaman.
Bunlar orijinal değil ama bence.
Orijinal değil, evet. Ama orijinalde çıkalım. Şurada bir tane kamera çantası vardı mesela Canon'un. Direkt mesela indirim yaptı. Bayağı da ucuzdu ama fermuarı yok diye almadım ben mesela.
O bayağı da genişliyor litre.
Genişliyor da işte.
Arkanda.
My friend, this one how much is it? How much?
20 price.
How much? 25?
Last price.
Kaç paraya alırsın?
Ah, 20, 20. I sell 40, 30.
Kaç paraya alırsın?
For you, for you.
10 dedik yok dedi. 20 dedi. 15'e dedik. Alalım mı 15'e? Bir bakalım gelelim mi?
15 okey misin? Brother, 10 ringgit.
Oh, no, no, 20 last price.
10 ringgit okey. Okay, let's go.
Haydi.
Hadi gidelim.
O tarafa da bakmak istiyoruz biz hemen hızlıca.
Aynen.
Gökhan şimdi 10 ringgit 10 düşürecek. Gökhan ne oldu?
Yok, inmiyor. No, bak mesela 10 ringgit dedim abi, direkt 5'e indi. How much?
Yani
Bak görüyor musun? Direkt şimdi 5'e iniyor. 2'ye alırım ben mesela, öyle düşün.
ben Türkiye'de 50 tane var ondan.
Okay, thank you.
Thanks sir diyorsun.
Bak şu sağdaki tezgahtaki ablam kızıyor. Ona dikkatli ol.
Tamam.
Çünkü ne satıyor? Kendin bir bak. Ve
Aşkım ne yapacağız?
Bir tanem bir şeyler bulamadım.
He? Buluruz bir şeyler.
Ay bak heykeller burada var işte.
Sen bak heykellerine. Ulan adam çantayı 25'ten 10'a indirmedi ya. Sinir oldum, gıcık oldum. Vallahi gıcık oldum.
3 ringite tava falan var mesela.
Adam niye vermiyor ya?
Vermiyor abi, indirim yapmıyor.
Aşkım niye vermiyor adam?
How much is it?
Aşkım
Yumurta menemen için tava bakıyor. How much?
bir sabah kahvaltı yapacak, onun için menemen için tava bakıyor.
How much is it? 1, 5, 10, 10, 10.
He.
10? 10.
No, three.
<laughs> O kadar da öldürme kanka.
Ya kadını kaldırdınız.
Tost makinesi bile var.
<laughs> Çok tatlı.
Okay, thank you. Çoğu İngilizce bilmiyor zaten, o yüzden ne diyeceğini de bilmiyor.
Ne yapacağız?
Haydi hadi Temple'a. Oo, şu Nike onlar pembeler güzelmiş ha.
Ayakkabılar da var ama işte dediğimiz gibi arkadaşlar mantar olabilirsiniz ya.
Ya, buradaki insanlar biraz çok temiz değiller.
Biraz çok temiz değiller, bir de burada yerler de pis yani her yer. Derviş go. Go. Ya bir gezgin arkadaşımız var. Onun ismini bahsetmeyeyim şimdi. Ama çok sevdiğimiz bir arkadaşımız. Birkaç hostel değiştirdi böyle Asya bölgesinde.
Gençlerimiz pazarı gezmeye devam ediyor.
Ya kızın böyle sağında solunda hep böyle yaralar çıkmış.
Nasıl, beğendiniz mi çanta?
Aynen.
Sulu sulu böyle. Biz de video çekiyoruz hocam.
Kol cihazında, bacak cihazında.
Abi bu çanta çok iyi değil mi? Baksana.
Aynen. Yani o yüzden dikkat etmeniz lazım böyle yerlere geldiğiniz zaman.
Kamera çantasını ben çok beğendim işte. Bak tasması da var.
Bu mu?
Evet ama fermuarı yok diye almadım. Yoksa alırdım. Fiyatı da uygundu ya.
Case var. Nasıl? Aç bakalım. GoPro'nun şeyine benziyor. Porsche 5 euro verilmez ona aşk.
This how much? 3, 2.
Yok hiç pazarlığa bile girmem aşk.
Şu hoş göründü gözüm.
Çok küçükler aşkım ya.
Ha, bu çanta gibi bir şeymiş.
Louis Vuitton mu o?
Yok. Germany.
Alman malı. Dünyada böyle birkaç kişi olmuş yani, gerçekten yaşanmış olaylar bunlar. Gidiyorlar böyle bit pazarından ürünler satın alıyorlar arkadaşlar. Sonrasında işte meğer aslında o ürünün değeri işte atıyorum 5 TL değilmiş de 100.000 TL'ymiş gibi ürünler çıkıyor. Ve böylelikle zengin olan birçok insan var. Şu anda burada değişik bir kalabalık var. Yani aslında ne aldınız böyle değişik bir şey görürseniz antika tarzı alırsanız güzel iş görür yani. Şöyle geçelim. Şurada kankamız var. Brother, see you later.
See you too.
Bazıları da şey yapıyor. Bak mesela teyzeler falan geçiyor, yüzlerini kapatıyorlar. Onları çekiyoruz sanıyor herhalde.
Güzel.
Burada görülmek istemiyorlar belki de. Utanacak, kaçılacak bir şey yok abi. Burası alışveriş yeri ya. Belki de hiç beklemediğin bir şey bulacaksın ve çok çok iyi fiyata bulacaksın yani.
Şu minik şeyleri sorayım mı?
Şu minik şeyler sor.
Hello.
This how much?
Hah?
This how much?
$8, $8, $8.
8.
Dolar.
Ah,
4 dolar bro.
$8. 8 ringgit, 8 ringgit.
18 ringgit.
8 ringgit Malaysia.
Ah.
Yazıyor zaten 18 diye.
Eh, two 啊，啊，15咁樣兩講，15溝兩講，啊
$50 one sack.
15.
啊啊，two，
One sack two, $50. One $8.
10 10.
啊 啊
Ya aynen.
One sack, $50.
，two two 啊 two，yeah, $50.
Dolar, ringgit.
This from China.
Ringgit, Malaysia ringgit, ah ah,
Ringgit, ringgit.
Original one this one.
10 ringgit?
$8.
One $8, two
10 ringgit.
No no, eh eh, ah two two,
$50. This from China.
İkisi birlikte diyor.
ah two two, ah two。
15. 15 ringgit ne kadar yapıyor? Çarpı 6.
This original from China.
This I know.
150 falan.
I know so.
China from China. This is a dragon.
Yeah, I know, I know.
你咩啱
Sen
10 ringgit.
嘅就講No no no, ten.
10, 10. 10 please.
Rugi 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 makan
Lucky?
iyi şanslar diyor.
ah, salah makan rugi.
Ya.
İyi şanslar.
Nedir o? Kaç para diyor?
Şunları 10'e almam lazım. İkisini birlikte 15'e vereyim.
İkisini bir de 15 dedi.
買一心啲咯。
Tanesi 18 yazıyor altında bak, gördün mü?
Aynen.
Aynen.
Brother, together 10 ringgit is okay.
15, 15.
Rugi rugi. No no no. Ah ya, ah ni.
10 ringgit okay.
Ah?
10 ringgit. 10. This one.
Ten ten no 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 no.
Why?
Please.
Sorry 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 no no.
Ne kadara geliyor dedik? Bir dakika, bir daha bir.
Tanesi 18, 36 normal şartlarda. Altında yazıyor. Ama
Ini ah,
Yok.
tabii ki de normal piyasasını bilmiyorum.
ini ah, ini one ah, ah kau. Oh, one pun ini ah. Ah saya ah two ah two.
Yes. But
Oh, okay. Two.
10.
Heh.
Eh no no no.
10 please.
Sama. Sorry ah, sorry ah. Sorry.
<laughs>
15 çarpı 6 ile 15 30, 2 ile çarptığınızda 30 60 90 lira.
60. İkisi birlikte alıyorum.
Alınır bence.
Benim bu kadar çok zaafım olan bir şey için 90 lira çok az bile yani.
Evet.
Bence çok iyi yani.
Evet, 15 ringgit bedava bu arada ve Gizem'in 2 günde ne kadar
阿興又嚟 啊喂！
Oradan değil de şuradan mı çıkarsa aşkım?
zaafının olduğunu, bu tarz şeyleri öğrenmiş oldum ben de.
Sende ringgit var mı aşkım?
喂，汽水又唔 開啊？
Bilmiyorum ki.
Kaç?
Bawah pun goyang ah tadi.
Onu söyle.
Is okay?
Ah.
Yes, finish money.
Finish money, please.
Yes, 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 yes.
Yes, please.
Hey, no, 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 no.
Ama finish money. But finish.
Aiyo.
Okay.
Please, okay, okay.
Hadi siz ilerleyin, siz ilerleyin, almayalım.
Nice to meet you. No.
Devam et, devam. Heh.
Okay.
Okay.
<laughs>
Thank you.
Okay, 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 okay.
What's your name?
Leong, Leong.
Long.
Leong. Nice to
Okay.
Nice to meet you.
meet you.
Okay, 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 okay.
See you later, never die.
Okay, no problem, no problem.
Hi, <laughs> thank you sir.
Okay, okay, okay.
Yeah,
Ben çok mutluyum şu anda.
Hadi bakalım.
Ya buna çok sevindim işte aşkım.
Ha şimdi ne aldın göster bakalım.
Göstereyim mi sana ne aldım?
Şöyle çıkışa doğru yürüyelim, bir yandan da bu videoyu da bitirelim artık.
Ya inanılır gibi değil ya.
Pazarın çıkış yapmadan iki tane şöyle güzel
Ama çok güzel.
Çin yöresinin, şöyle biraz daha detay alayım.
Yani sadece güzel değil. Çok güzel. Çok güzel koruyucular aldım kendime. Benim koruyucum yanımda ama bunlar da ya gerçekten çok güzel. Aşk.
Hadi devam edelim.
Ve ağırlar, böyle küçük hafif bir şey de değiller.
Evet. Göstermek istediğim şey ve dünyanın ikinci en büyük binasının dibinde yine. Bu binanın dibinde çıkıyor her şey. Arkadaşlar Malezya'ya gelirseniz buradaki bit pazarına gelmeyi unutmayın. Buranın tam adresini Derviş de söylüyor.
Chinatown'a geldiğiniz zaman burada ünlü popüler Mi Tarık var. Mi Tarık'ın hemen arka sokağında bulunan bir sokak ve civarındaki sokaklarda mutlaka gelin. Sadece alışveriş yapmasanız bile, ki alışveriş yapsanız da çok güzel ürünler bulursunuz. Sabah erken saatte kalkıp spor amaçlı, hobi mesela Gizem'in aldığı gibi bu tarz şeyler de bulursunuz. Sadece walking yani yürüyüş yapmak için de gelebilirsiniz.
Ya inanılır gibi değil. Tek tek 18 ringittiler. İkisini birlikte 12 ringite aldık.
Ama dolandırılmış olabilir miyiz? Gerçek fiyatlarını ama çok ucuz.
Şöyle
Hayır
15 çok ucuz bu
bir
hayır, çok
arada.
el
ağır. Bu
Evet.
sallayalım, tartışmaya devam ederiz arkadaşlar.
çok güzel.
Bir elinizi sallayın şöyle.
Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayınız. Videoların devamı gelecek. Şimdi çok daha güzel yerlere gideceğiz bir sonraki videoda.
Bir sonraki
Bunun için elini salladık, bir de götünü sallasın.
ya <laughs> bu çocuklar çok kötü ya.
<laughs> Yan yana gelmemeliydik aga.
Evet. İki yanak bir araya gelmemeliydi.
Evet abi.
<laughs>
Devam.
Ay, bunu arkaya çantama koyar.